Ama şey yok, argo.
Argo yok abi. Argo yok.
Argo yok oğlum. No, ne var?
Abi ben sigara yakarken.
Bu adamı çok beğendiler be. Yakışıklıymış o.
Edirne'nin en popüler, popüler yedinci kişi seçildim ben manyak güzellik yarışmasında. Sen neden bahsediyorsun?
Ben aşık adamım abi. Derin çek beni çünkü. Tamam mı? Derin, derin. Derin olsun. Evet, evet. Evet.
Furkan.
Aşık adam derin çıkmalı.
Furkan varsa şu aşkı kullanma kılavuzu bana bir tarif getirir misin? Bak nasıl bir aşk bu böyle? Aşığım aşığım.
Abi, abi bir dakika.
Yere aylardan beri içimi yedim
Abi.
Buyurun.
içine.
Bir şey soracağım ya.
Geliyorum. Sendeyim.
Şimdi bak. Şöyle bir durum var. Sana sorayım ya. Bir kadın kalıcı mıdır?
Değildir.
Değil midir?
Değildir. Hayatta kalıcı bir şey yoktur abi.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Herkes bir gün dönüp dolaşıp toprak olacak. Evet.
Abi ya yönetmen olarak ben seni de göstermek istiyorum bu sefer.
Aşk diye bir şey var.
Dur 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 dur. Kalsın en sonunda yönetmen, yönetmenler gör.
Yönetmen. Onu gösteremeyeceğim o.
Directed, directed by Harun.
<laughs>
Onun yenge geçen gün bizi şeyde görmüş.
Harmak.
<laughs> YouTube'da mı?
Fener yendiği zaman ne YouTube'u?
Star'da.
Üniversitenin önünde Star'da izlemiş bizi.
<laughs>
Biriniz kaportada tavan tepesinde biriniz olan.
Sus be. <laughs> Aç gibi yeme, aç gibi yeme.
Nasıl Bey?
Çek bakayım, çekin bakayım.
Beni yalnız ben
Çekelim mi Harun?
çekelim abi.
Harun.
Hep böyle toplu bir dakika hep beraber. Gelelim böyle bir.
Gelelim böyle be.
Oo, oo, oo.
Evet.
Yarasın yarasın. Dur gidelim biraz Serhat'a vuralım. Hı? Musti çok fena yiyorsun ya.
Ne yapalım be kişi?
Fotoğrafa çekmeyeceğim, poz verme. <laughs> Geçen geçen.
Harun abi. Harun abi şöyle bir durum var.
<laughs>
İkinci, çok beğenildi, ikincisini mi çekiyorsun? Bu mudur?
Evet, evet, evet.
Evet. İstek üzerine
Eyvallah, saygı.
Sinema, sinema.
üçüncü bölüm bu.
Saygı.
Üçüncü bölüm.
Üçüncü bölüm.
Dizinin üçüncü bölümü.
Tabii.
Stenli'nin isyanı.
Stenli'nin isyanı üç.
Ben yani üç.
Ve artı bir patlat bir şarkı bakayım.
Ama bu sefer dönüşüyor abicim.
Patlat harbiden.
Sen patlatıyorsun. Bu sefer isyan eden sensin.
Daha be
Ha.
İkimizi tarafsın.
kardeşim kafamız olmadı ikimiz. Daha ne poz
Olmadı.
Olsun, olsun öyle.
veriyorsun? Yönetmen Bey.
Hep beraber Mustafa abi söylüyoruz şarkımızı.
Yönetmen Bey. Biraz daha alabilir miyiz? Bu bölümün tekrarını istiyorum.
Ha, şarkımızı, hayır hayır şarkımızı.
Senaryoya itiraz var hacım.
Üçüncü bölümü çek, dördüncü bölümde buluşmak üzere. Bir saat sonra.
Bir saat sonra.
Eyvah.
Evet.
Bir saat.
Kanki.
Ama
Vermeyin.
O kadar bir saat. kırk beş dakika.
kafa, kafacığımız
kırk beş.
Serhat Bey. Serhat Bey.
Ya bırak gel buraya.
Kapacağımız olur bir tane. Şarkımızı söylüyoruz.
Ne şarkısı şarkı
Sana yazdığım
Neyi be?
Şimdi
en son şarkı bu.
Hayır be o değil be. Ne o?
şimdi beyler
Senin şarkılar bir tane.
Berduş.
Verdim.
Onun sözlerini bilmiyorum moruk. Sen söyle o zaman.
Buluruz. Buradan çaldırırız öyle söyleriz.
Ama şimdi bak çekiyorum. Directed by Directed by Harun.
Çeksin ve annem.
yok be.
Ben yine şöyle yapıyorum.
Sen her zamanki hareketlerini yap.
Yeğenim bir tanedir.
Evet.
Tamam mı?
Keza abim.
Akıllı olsun herkes.
Bu yeğenim bir, bir de kendi
Keserim ha.
Keserim, hiç, hiç problem yok.
yeğenim var iki. Hepsi, hepsi zaten iki.
Bana bak.
Bir tane daha vardı şimdi teyze oldu.
Mercan bile bozulur ha. Sen tutma bana.
<laughs>
Verdim onu gitti.
Abi bir de bizi böyle bir alır mısın?
Şöyle bir grup alır mısın? Şöyle sofrayı da alayım.
Grup, grup.
Kanki.
Aldım abi.
Abi seni seviyorum.
Ben de yerim.
Hadi. Şu an bu kadar.
Yengem duymasın. İnşallah görüntüde Furkan vardır.
İnşallah. <laughs>
Bir başkası zannedip de.